Sayın Valimizin sayesinde e, sizi de görmüş olduk. Bu vesileyle geldik.
Konya'da iki bin yirmi bir yılının ilk bebeği Doktor Ali Kemal Berviranlı Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde dünyaya geldi.
Annemiz yirmi üç yaşında e, annemiz. Bebeğimiz kırk haftalık zamanında fakat dört bin kırk gram bir erkek bebeğimiz Yusuf Eren'imiz oldu sizin bahsettiğiniz gibi. Şu anda sağlık durumu gayet yerinde. Annemize de ilk e, emzirmesini sağladık. Emme yeni doğan refleksleri gayet normal. İnşallah iki bin yirmi bire başladığımız gibi bundan sonraki ömrü de böyle sağlıklı, mutlu devam eder.
Melek ve Enver Ağıl çiftinin erkek bebekleri elli üç santim uzunluğunda dört kilo kırk beş gram ağırlığında doğdu. Saat sıfır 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 üçte dünyaya gözlerini açan bebekle annesinin sağlık durumu oldukça iyi.
iki bin yirmi bir yılının ilk bebeğini karşılamış bulunmaktayız. Ee, bebeğimiz doğar doğmaz hemen ağlayarak bize e, iki bin yirmi birin ilk mutluluğunu verdi. E, bebeğimiz Yusuf Eren bebeğimiz dört bin kırk gram ağırlığında e, bir oğlumuz oldu. E, çocuğumuzun şu anda solunum muayenesi, yeni doğan refleksleri, kalp muayenesi, bütün muayeneleri gayet normal. E, hayata ilk mutlu ve sağlıklı başladığımız bu yolda umarım bundan sonraki hayatı da bu şekilde mutlu ve sağlıklı geçer.
Ailenin heyecanına İçişleri Bakan Yardımcısı Tayyip Sabri Erdil, Konya Valisi Vahdettin Özkan ve Konya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Koç da ortak oldu.
Bu e, geleneksel olarak her yıl e, hastanelerimizdeki ilk doğumu bir ziyaret edelim geleneği var valilerimizin. O çerçevede buradayız. Hem e, İl Sağlık Müdürümüz hem hastane başhekimimiz bize eksik olmasın burada karşıladılar. Ve e, Yusuf Eren diye e, yeni bir kutsal varlığımız, bir çocuğumuz geldi, yüce varlığımız geldi aramıza.
Yusuf'un doğumuna giren Ebe Hacer üzerinde doğum günüydü. Hacer hemşirenin yaş günü de pastayla kutlandı.
Diyemiyorum maskeden. Teşekkür ederim.
Ağıl çifti çok heyecanlıydı. Anne Melek Ağıl ikinci çocuğunu kucağına almanın mutluluğunu yaşadı.
iki bin yirminin bana bu sene çok çektik ama değdi. Çok bekledik ama iki bin Aralık'ta başlarında bekliyorduk. İnat etti, yılbaşına doğdu.